Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar uzun bir zamandan sonra tekrardan döndük. Bu şey olayları vesaire vardı bu. Okul olayı falan vardı. Onları halletmeye çalıştım. Şimdi artık size söz verdiğim gibi 21 roleplay tekrar açtık arkadaşlar ve güzel sistemlerle açtık arkadaşlar. Arkadaşlar sunucuda güzel bir modifiye mesleği vesaire bulunuyor. Ayrıca HUD'lar vesaire değişti. Sağ alt köşeye bakarsanız görürsünüz. Balıkçılık vesaire de daha iyi oldu. Şöyle gösterelim. Hatta denemesini yapalım sizle. Balıkçı diyelim. Buradan olta almanız gerekiyor. Zaten benim bir oltam var. Hemen şuradan bir 20 tane yem alayım. Arkadaşlar dün zaten tuttuk arkadaşlar balık. Sunucuya gelmek istiyorsanız açıklamada Discord linkini vereceğim. IP de vereceğim. Oradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan hemen Körfez'den slash balık tut yazıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Biraz fazla beklemenize gerek yok. Hemen şey yapar o. Cevap verir. Bekliyoruz. Bakın arkadaşlar böyle Du'dan şey attı, mesaj attı. Oltasına bir adet Lufer takıldı diyor. Lucifer. Hemen gidelim. Şöyle bir balık satmaya gidelim. Bir tane tuttum sadece. Bu 10 saniye falan sürdü sanırım. Balık sat. Benim 6 tane balığım vardı. O 720 dolar diyor. 6 tane balıktan 720 dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle güzel bir para kazanabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar sunucudan bahsetmem gerekirse sunucu hard ekonomi ve hard roleplay yapmaya çalışacağız. Bahsettiğim gibi ekstradan mapler vesaire de ekleyeceğiz. Diğer sunucu olmayan birçok sistem eklendi ve geliştirildi arkadaşlar. Onların da yakında tanıtımı yapılacak. Şu anlık sadece sunucunun kısa bir fragmanı niteliğinde bir tanıtım yapmak istedim. Sizin de haberiniz olsun diye, sunucuya gelmek istersiniz diye. Şöyle GPS'e girelim. Balıkçı vardı. Bir de taşımacılık var. Taşımacılık da yapabiliyorsunuz. Bir de kumarhane var arkadaşlar. Kumarhaneye gidip başka oyuncularla oynayabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere başka sunucularda şey yapıyordunuz mesela. Slash kumar yazacaksınız pardon. Zar düellosu yok arkadaşlar onlarda. Onlarda sadece şu ikisi var. Biz zar düellosunu da ekledik. Onlarla kumar oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bir dakika şöyle bir durayım. Dediğim gibi arkadaşlar neyse şu an diğer oyuncu bir arkadaş var da o AFK arkadaşlar.
Burada doğuyorsunuz. Hatta spawn noktanızı kendiniz seçiyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz burada doğmayabilir. Başka bir havalimanında da kendinizi spamlatabilirsiniz. Oyuna yeni kaydolurken orada spamda ekranda kendiniz seçiyorsunuz. Sunucuda böyle bir sistem var. Diğer sunucularda böyle şeyler yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve ekstradan bizim sunucuda da şöyle bir soyma sistemi var arkadaşlar. Mesela şuraya girdim. Ben burayı dükkan soy yazarak, pardon, iş yeri soy yazarak soyabilirim. Fakat ne diyor? 5 level olmadan bu komutu kullanamazsınız diyor. 5 level olunca arkadaşlar burayı soyabilirsiniz. Bir dakika, hemen şu iş yeri soy yapıyorum tekrardan. Bir ekstradan da bir illegal oluşumda olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben legal bir oluşumdayım. Çıktım legal oluşumdan. Bir dakika, hemen ayarlayayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar marketi soyuyorum şu an. Slash iş yeri soy yazdım ve market soyuluyor şu an, bakın gördüğünüz üzere. Bir 90 saniye bekliyorsunuz. Dükkan alarmı çalıyor ve çevrede sesler duyulmaya başlıyor. Bu arada LSP'de bildirim gidiyor bu. Dükkanı soymaya başlıyorsunuz ve dükkanı soymak için 5 level olmanız gerekiyor. Ayrıyetten de silahınız olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa şey yapamazsınız. Soygun yapamazsınız. Şu an soygunu yapıyorum ben, bekleyeyim ben bu soygunu. Bu arada arkadaşlar illegal bir oluşumda olmanız gerekiyor bir de market soyabilmeniz için. Şu an bak, bir de marketin kasasındaki parayı soyuyorsunuz. Bakan kasada para varsa 2200 dolar çaldık arkadaşlar bu marketten. Adamı da çektik, tamam. Şunu da çekeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi marketi soydum. Şöyle bir iş yerine bakalım ne kadar parası kalmış. 0 doları kalmış arkadaşlar, bakın. İş yeri kasasındaki tüm paralar gitti. 2200 dolar vardı. Sunucu yeni olduğu için 2200 dolar bir kalmış kasada. Onu çaldık. Sınırı var mı bilinmiyor. <clears throat> Herhalde sınırı vardır. Siz de böyle iş yerleri falan soyabilirsiniz. Sunucuda güzel sistemler mevcut. Hala gelip görebilirsiniz arkadaşlar. Sorunumuz yok. Şu an iyiyiz. Siz de gelin ve bize katılın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bekleniyorsunuz.